2 Şubat Çarşamba, Avrupa'nın haberine hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Ben Metin Haboğlu. Günün haber başlıkları şöyle. Almanya'da 2 Şubat korona verileriyle başlayacağız haber bültenimize. Ten rengine göre polis kontrolüne mahkeme engeli var. Bir mahkeme kararı. Haberimizin ayrıntılarını az sonra verelim. Almanya'da benzin dizel fiyatlarında tarihi zirve, Fransa'da kısıtlamalar kalktı, Belçika'da devlet memurlarına ayrıcalık, Avusturya'da aşı zorunluluğu başladı. Haber başlıklarımız bunlar. Ayrıntılarını şimdi vermeye başlıyoruz. Evet, Almanya'da vaka sayısı artmaya devam ediyor. Robert Koch Enstitüsü tarafından açıklanan verilere göre son 24 saatte 208.498 yeni vaka belirtildi. Toplam vaka sayısı 10 milyon 186 bine yükseldi. Salgın nedeniyle 196 kişinin hayatını kaybettiği Almanya'da şimdiye kadarki toplam can kaybı 118.170 oldu. Ülke genelinde haftalık 100 bin kişide görülen vaka sayısı ise 1227 olarak açıklandı. Bir hafta içinde salgının bulaştığı kişi sayısının 1 milyon 20 bin civarında olduğu belirtiliyor. Bu ciddi bir rakam ve bu bulaşı oranı oldukça yüksek. Almanya'da yoğun bakım servislerinde 20.971 hastanın tedavi gördüğü belirtiliyor ve boş yatak oranının da %16 olduğu açıklandı. Hastanelerde 4000 boş yatak bulunduğu kaydediliyor. Görünen o ki hastanelerdeki yoğunluk Alman sağlık sistemini oldukça zora sokacak. Yoğun bakım servislerinde doluluk oranı da çok yüksek, %83 gibi bir rakam var. Yine yoğun bakım servislerinde yatan hastaların %11'inin COVID-19 hastalarından oluştuğu belirtiliyor. Hastaların 1179'unun da solunum cihazına bağlı olduğu belirtiliyor. Almanya'da halkın %74'ünün 2 doz aşı yaptırdığı, %53'ünün de hatırlatıcı doz olan 3. aşısını yaptığı kaydedildi. Aşılama oranları biraz durmuştu. Vatandaşların yeni aşı Novavax'ı beklediği için aşılama hızının düştüğü öngörülüyor. Adalet Bakanı Marco Buschmann da bir açıklama yaptı. Vaka sayılarının enstitü tarafından, Robert Koch Enstitüsü tarafından tahmin edildiği gibi Şubat ortasından itibaren düşmesi durumunda birçok önlemin Mart ayında kaldırılabileceğini öne sürdü. Bununla birlikte koronavirüs kısıtlamalarının kaldırılmasına karşı uyarıda bulunan birçok kurum da var. Onlardan bir tanesi Alman Hastaneler Birliği Başkanı Gerald Gass. Diyor ki ancak omicron dalgasının en yüksek seviyesi geçildiğinde gevşeme yapılması gerekir, diyor Gass. Yine Berlin'deki Charité Hastanesi'nden önde gelen virolog Christian Drosten düşük aşılama oranı nedeniyle şu an radikal kararları için erken olduğunu söylüyor. Drosten, ideal bağışıklığa ancak 3 doz ile geçebiliriz diyor. İnsanlar kendi kendilerine enfekte olduklarında bağışıklıkları aşı gibi kuvvetli olmuyor görüşünde.
Bu arada BioNTech Pfizer 5 yaşından küçük çocuklar için Covid aşı onayı istiyor. ABD makamları tarafından onaylanırsa 6 aylıktan küçük çocuklara 2 ekstra düşük doz BioNTech Pfizer aşısı verilebilecek. 2 doz mu olacak, 3 doz mu olacak bu henüz belli değil. Almanya'da Kanserle Mücadele Derneği salgına bağlı olarak tedavilerin gecikmesi nedeniyle kanser ölümlerinin artmasından endişe ettiklerini açıkladı. Gelecek yıllarda kanser vakalarında salgına bağlı olarak artış beklediklerini belirten dernek başkanı Thomas Seufferlein, salgın nedeniyle kanser teşhislerinin geç konulduğunu ve tedaviye geç başlandığını söyledi. Birçok tümör operasyonunun da yoğun bakımların dolu olması ve sağlık personelinin yetersizliği nedeniyle ertelendiğini, zamanında yapılmadığını vurguladı. Bakalım bu korona musibetinin etkilerini önümüzdeki yıllarda daha ne kadar hissedeceğiz? Herkese sağlık diliyoruz, sıhhat diliyoruz, huzur diliyoruz ve bağışıklık sisteminizi sürekli güçlendirecek ek bakımlar yapmanızı öneriyoruz. Kendinize iyi bakın lütfen. Schleswig-Holstein korona önlemlerini gevşetiyor. Başbakan Günther daha fazla normal bir dönem istiyor. Perakende satış yapan yerler için 2G kuralı iptal edildi ve stadyumlar yakında tekrar 10.000 seyirci ağırlayabilecek. Eyalet hükümeti 9 Şubat'tan itibaren mağazalarda sadece maske zorunlu olacak diyor. Müşterilerin artık iyileştiklerini veya aşı olduklarını kanıtlamaları gerekmeyecek. Evet. Eyalette durum böyle. CSU lideri Markus Söder omicron dalgasına karşı hafifleme için aşamalı bir plan talep etti. İnsidans sayıları artmasına rağmen hastane doluluklarının aynı şekilde artmadığını söyledi. Sağduyu ve umuda ihtiyacımız var. Hükümete aşamalı bir gevşeme planı tavsiye edeceğiz diyor. Dünya Sağlık Örgütü korona pandemisinin erken bittiğini ilan etmeme konusunda uyardı. Örgüt Başkanı Tedros Adhanom Ghebreyesus virüse teslim olmanın erken olduğunu söyledi. Bir yandan uyarılar böyle. CDU-CSU aylar sonra öne geçti haberimiz var. Sırada Almanya'da geçen yıl yapılan genel seçimlerde %24 oy alarak tarihinin en ciddi düşüşünü yaşayan Sosyal Birlik Partileri yeniden toparlanmaya başladı. Son kamuoyu yoklamasında Almanya'da bu hafta sonu genel seçim olsa CDU-CSU'nun %27 oy alarak iktidarın büyük kanadı Sosyal Demokrat Parti'yi geçtiği görülüyor. Ama ne var ki bir sonraki seçim artık yaklaşık 4 yıl sonra yapılacak. Fakat kamuoyu yoklamaları devamlı yapılıyor Almanya'da, farklı ülkelerde biliyorsunuz. Sıradaki haberimiz bir mahkeme kararı. Ten rengine göre polis kontrolü mahkemeye takıldı. Almanya'nın Saksonya eyaletinde bir tren istasyonunda polis kontrolüne takılan siyahi bir davacı ten rengi nedeniyle kontrol edildiği gerekçesiyle açtığı davayı kazandı.
Mahkeme anayasanın eşitlik ilkesinin ihlal edildiğine hükmetti. Mahkeme kararında tren istasyonundaki kimlik kontrolünde şahsın kimliğim yanımda değil deyince yere yatırma, karakola götürme, beden araması, nesne araması ve zor kullanma uygulamalarının hukuka aykırı olduğu kaydedildi. Kontrol sırasında sadece siyah tenli kişilerin kontrole tabi tutulduğuna, bir polis memurunun ifadesinde bunu kabul ettiğine dikkat çekildi. Evet, Almanya ırkçılıktan çok çekti. Bu yüzden hakimler, yargı bu konuda çok hassas. İnsanların renkleri, kimlikleri, inançları üzerinden ayrım yapılması bu yüzyılın en büyük ayıplarından biri. Gelelim biraz cebimizi ilgilendiren konulara. Hepimizi ilgilendiren, çoğumuzun arabası vardır herhalde. Benzin ve yakıt fiyatlarının ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Son gelişmeler, Rusya-Ukrayna krizi, pandemi derken artık aldı başını gitti yakıt fiyatları. Dizel E10 benzin Ocak ayında rekor seviyeye ulaştı. Haftalardır bir yükseliş trendi var. E10 benzini ortalama 1 litre 1 euro 70 sent. Dizelde 1 euro 60 civarında, 1 euro 65 sentten satış yapılıyor. Bu aynı zamanda bir rekor. 2012'de zannediyorum böyle bir çıkış olmuştu. Tekrar aynı dönemlere dönülmüş oldu. Bu yükselişte elbette ekonomik ve politik faktörler var. Rusya-Ukrayna sınırındaki siyasi gerilimler petrol piyasasını önemli oranda etkiliyor. Bilindiği gibi Rusya dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri. Bakalım petrol fiyatları tekrar iniş trendi yakalayacak mı, umuyoruz. İstatistik Ofisi Eurostat'ın yeni verilerine göre Ocak ayında tüketici fiyatları geçen yılın aynı ayına göre %5 daha yüksek çıktı. Bu 1999'da Euro'nun piyasaya sürülmesinden bu yana en yüksek değer olduğu ifade ediliyor. %28 oranında artan enerji fiyatlarındaki keskin artış enflasyonu da tetikliyor. Yiyecek ve içecekler bir yıl öncesine göre %3,6 daha pahalı. Ekonomistler bu yılın başında enflasyonda iyileşme öngörüyorlardı. Ancak bu henüz gerçekleşmedi. Fransa'ya geçelim. Malum kısıtlamalar kalktı. Fransa vatandaşların günlük hayatlarını kolaylaştırmak amacıyla çarşamba günü zorunlu açık hava maskesi takma dahil olmak üzere koronavirüs kısıtlamalarını kaldırmaya başladı. Ancak ülkede rekor sayıda vaka sayısı olduğu için görüş ayrılıkları da var. Yeni kurallara göre konser salonları, spor karşılaşmaları ve diğer etkinlikler için seyirci kapasitesi sınırları kaldırıldı ve artık evde çalışmak zorunlu olmayacak. Fakat tavsiye kararı hala devam ediyor. Yasakların kaldırılmasının ikinci aşaması olarak Aralık ayından bu yana kapalı olan gece kulüpleri 16 Şubat'ta yeniden açılacak. Konser, spor etkinlikleri tekrar ayakta izleyenlere izin verilecek. Stadyumlarda, sinemalarda ve toplu taşıma araçlarında da yeme ve içmeye izin verilecek. Avrupa'nın genelinde alınan bu gevşeme kararlarının gerekçesi olarak yetkililer omicron varyantının tehdidini daha bulaşıcı olmasına rağmen virüsün önceki türlerinden daha sınırlı ve daha tehlikesiz görüyorlar.
Belçika'da da devlet memurları için ulaşılamama hakkı devreye giriyor. 1 Şubat'tan itibaren Belçika'daki 65 bin devlet memuruyla normal çalışma saatleri dışında iletişime geçilmemesi öngörülüyor. Düzenlemede bazı istisnalar da var. Örneğin mesai saatleri dışında irtibat kurulacak memurlarla önceden anlaşılabilir veya acil durumlarda kural bozulabilir. Düzenlemenin getirdiği bir diğer ilke çalışanların mesai saatleri dışında telefonlara cevap vermeme hakları veya e-postalarını yanıtlamama hakları. Evet, böyle bir hak getiriliyor Belçika'da devlet memurlarına. Avusturya'da da tüm yetişkinlere Covid aşısı zorunluluğu başladı biliyorsunuz. Avusturya'da bugün yürürlüğe giren yasayla 18 yaşından büyük herkesin Covid-19 aşısı yaptırması zorunlu hale getirildi. Yetkililer insanların aşı durumunu kontrole Mart ortasında başlayacak. Aşı olmayı reddedenlere 600 ila 3600 euro para cezası verilebilecek. Tıbbi nedenlerle aşı olamayanlar ve hamilelerse muaf tutulacak. Durumlar böyle. Almanların bir sözü var. Schönheit lässt sich nicht erzwingen diye. Yani bizim dile çevirirsek zorla güzellik olmaz sözüne karşılık geliyor. İşte bu zoraki kararlar, zorlama kararlar ne kadar etkili olur bilemiyorum ama şunu biliyorum. Zorla güzellik yerine güzelliği anlatabilsek keşke ve ikna edebilsek keşke. Zorlamanın insan fıtratına aykırı olduğunu, insanların aklında şüphe barındıran bir konuda onları rahatlatmak ve ikna etmek yerine ben yaptım oldu kararları çıkartıp daha antipatik olmasak mesela. Hepimiz iyi yaşamak istiyoruz. Hepimiz sağlıklı yaşamak istiyoruz. Hepimiz huzurlu bir dünya istiyoruz. Ve hakkımızda karar verecek olanlara da güvenmek istiyoruz. Çünkü biz yaşamak istiyoruz. Melih Cevdet Anday'ın şiirinde diyor ya, çok güzel şey şiiri. Yaşamak güzel şey doğrusu. Üstelik havada güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik havada güzelse, yaşamak güzel şey be. Çok güzel şey doğrusu. Hoşça kalın, tekrar görüşmek üzere.